Hayır. Yine aklım, yine aklım sadistliğe kaydı, dur.
Şöyle. Ne? Ya sen ne kadar...
Verme Cypher.
Ya.
Saniye. Come in A, one A, two A.
Pushing A.
Nice oğlum. Vur lan bir tane daha. Aferin lan. Bir tane daha vur lan. Hadi aslanım.
Hello. Right side, in the corner, yeah.
Aferin.
Bir düşman kaldı.
Trade'indeyim, trade'indeyim.
He was close to Reyna. Going to back.
Yeah, right side.
Satmayalım kanka.
Kanka bende bir kasma var harbi diyorum. Hop şuradan fake.
Satmayalım. Satmayalım.
Reyna ten H P, don't die guys.
Can you check your cam, Cypher?
Kanka sen Giresunlu musun Jet? Jet?
Cypher, can you check your cam?
Jet?
Of course. <laughs> Adamı niye spamliyorsun ya?
Kanka bana cevap verene gel, spamlayacağım şimdi onu.
Tanıdık mı?
Değil. Giresunlu mu acaba? One A. Last A, last A.
Öyle kolay kolay.
<laughs> Adamlara dalga geçmeyin oğlum. Batıyoruz.
Dur şu orbu alayım hemen seriden. Ancak dom dom kurşunu değdi.
Spike ortada düştü.
Aa, bin iki yüz oldu. Bir sonraki oyun ikon geliyor, hazır olun.
Bir düşman kaldı.
Maybe he push under tube.
Under tube, under tube.
Maybe under tube, under tube.
He was under tube.
O da olur.
No one A set.
Evet.
Nice oğlum.
Ay ay.
Kaçamadım ya.
Olur olur anti.
Bir tane daha var.
Lan F çekemedim var ya. Orada E'ye basıyordum.
Öldü öldü o.
Neyse. Bir yandan da bize neler olduğunu anlatsana Berker. Ben şu an alt taptayım, göremiyoruz.
Kanka şu anda üçe iki pozisyon. ikiye iki kaldık.
Both there, both there. You can raise, bro.
Bir, bizim adam keriz gibi öldü.
Çok iyi. Beni kaldırsa söyle.
Kanka rez, rez olacaksın galiba.
Beni mi kaldırıyor? Beni mi kaldırdı?
Oldu evet evet sen rez oldun. Evet evet sen rez oldun.
on beş saniye geliyorum.
on beş.
Sorry boys.
Nice A F K.
Let's go.
Hello.
I'm gonna check with cam, okay? Checking. One yellow.
One yellow.
Two yellow.
Okay, both there.
Shift
One man, one
One
shift.
yellow.
container, one yellow.
Bir kanka shift.
I'm gonna defuse.
Attım flash.
Biraz yellow. Nice.
Gerçekten birinci sınıf bir retake attık ya. Yani şu an Astralis bu oyunu oynasa böyle retake atardı kanka.
Mükemmeldik.
Tam bir Chivava'yım ya. Aramızda hiçbir fark göremiyorum.
I'm coming bro.
Döndüm ben.
Bu sesi duydular ama ya. Ben buraya attığım her zaman duyuyorlar ve ölüyorum burada. Yine ölecek mi bakalım. Yarışmacımız Yaşar.
Can be in tüp. Okay.
Mm, we have, we have trap.
Bak.
Nice. Nice. Nice R I P. One more B. One more B. Anti bro.
Two more.
Anti, it's okay.
ten H P side. ten H P.
Bir düşman kaldı.
That's ten H P.
You sure?
Yes.
Yes, you sure.
Come in. Fast. Yaptın mı boku?
Altında.
Evet evet. Çaktırma.
Göremiyorum perdeyi açtım.
Bana esas atıyorlar kanka.
Aa.
Amma koyuyorlar kanka.
Göremiyorum. Öldün gibi.
Anamı sıktılar kanka, artık bir şeyler yapın.
Heal I can heal.
Yakınına bakıyorum. Gelebilir. Öldü bir. Öldü iki.
Çok iyisin.
Gördük.
Bir düşman kaldı.
Onu da gördük.
Diğeri
Spike A'da düştü.
Sniper. Here. On my back. Bu ne şimdi? Dörde tek bıçak açıyor. Kardeşim sen... Kardeşim sen derken misin kardeşim?
Reis, Berk Reis. Chat'e biraz da eklerime geç, abone gelsin. Geçeyim. Ol abone.
Nice.
Aferin çocuklar. One mid. Nice. One mid.
One H P dead.
Kapat şunu Viper. Neyse ben çıkıyorum.
All going down.
Düşman kaldı.
Bu, e, bu, kill, bu killlerden anladığım kadarıyla adamlar eko. Doğru mu?
Ee, yani I don't know.
Bakalım.
Kendi vurunca bay, başkası vurunca eko diyen Gandhi demiş.
<laughs> Gandhi'ye trash talk yapmak mı? Oh my god man.
Çıktı kanka.
Kanka salaktayım ben.
Salaktayım diyor.
O çocuk kaçar. Hayır ya. Tumor.
Ne oldu?
Ölmedi.
Foto, foto gitti.
Kanka korursun dedim beni ya.
Welcome to my world dediğine göre Allah.
Kör etti ya.
O nasıl cross lan Viper? Wait for Viper Gandhi.
Okay bro.
Taretten saklanıyor şu anda, geliyor. Ninja ilerliyor. Oh my god.
Oh my god spawn.
Uf, harekete bak. Thousand I Q plays.
Round bitti kanka.
Kanka gelecek. Metanetli ol.
Metanetliyim.
Biri şurada, biri burada. Burada, biri burada. Bas oraya. P pin attığım yere bas.
Sanmıyorum.
Pin attığım yere bas.
Basacağımı sanmıyorum.
Solda. Kaçtı adam amına koyayım sen basana. Viper'dı biliyor musun oradaki? Ay.
Kanka şöyle bir gerçek var kanka.
Güzel güzel.
Yani o adam deşifre oldu ya, ben de deşifre olmak istemedim aslında. O yüzden sıkmadım da.
Ölmeden önce en
Hop hemşerim nereye?
Kanka sanırım B.
Hadi inşallah. Bir şey deneyeceğim B'de Cypher'la, bir türlü gelmiyorlar. Fena rüzgar esiyor Icebox'ta. Dikkat et bir daha.
Mevsim rüzgarları.
Çok güzel bir kameram var. One B. Can you go back? Viper. Viper yapma o Viper aslanım. Yapma, adam kaldıracak aslanım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Viper forward.
Um, back.
Bak timing'de şuradan iki saniye anda çıkacak ama yer mi Berk Baba?
I'm looking at.
İşin bitti. Geliyor. Kaçın bence.
Yedi.
One more low. Low. Nice.
Neyse.
Allah.
Abi kilosu ne kadar? Abonelere free kanka.
B, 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 B.
Bir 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 bir.
Phantom.
Dön dön.
Many B boys.
Ver tut. Yanaklarından güzel bir yerden
Çekilin yolumdan.
One mid.
sanki sevdiklerim.
Mid under tube or something.
Under tube, under tube ya.
Okay.
Bir arkayı düşünüyorum.
In desk. Close, close, close.
City yakın biri.
Kanka Undertube nerede?
Sağında solunda. Aa o öldü, öldü o Berk. Öldü o.
Öldü mü o?
Öldü öldü. Site.
Inside, inside.
İkinci mermiyi sıkmadık kardeşim. İkinci mermiyi sıkmadık kardeşim.
One step through smoke.
O ne?
Aldım. Var.
Ay çok kalabalık, çok kalabalık.
Sola geçti. Aldım.
Kanka.
Sağa atladı kanka, ben onu
M P Berko. Yeah, one.
A'da düştü.
Sage nasıl vuruyor oğlum bu şeyleri?
Oh, sorry bro. Planting now. Planting. One nest maybe.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Yeter artık, ikidir birileri maçtan çıkıyor rip yeni açtı diye bıktım. Kim onlar Zeynep? Bir getirsene şunları. Bu iki izleyici. Öyle vefalı izleyici kaldım be.
Kiraz bitti moruk.
No one A.
One more. Killjoy fifty down, Jett forty down.
Killjoy yazıldı.
Tamam tamam çok iyiyiz şu an.
Spike B'de. Bir düşman kaldı.
Nasıldı setup'ım?
Nice. Hemen okudum o setup'ı, geldim. Kroydum cross'u. Mid mid mid.
Mid, mid,
Let me let me.
Öldür lan onu da Berko.
Sola mı geçti lan yoksa?
Bilmiyorum ki lan. Ulti atıyorum lan, ulti atıyorum, öldür.
Yine let me.
Sırf sen adamı öldür diye ulti attım lan. Verdiğim emeklere yazık mı lan peki? Let's go lan.
Kiraz vereyim.
Taraf değiştirmeden önce son.
Kiraz. Alırım bir kiraz.
Come in. On top of me. Ya ama bu olmaz.
Anla uçku anla.
Ne zaman şuraya geçsem ölüyorum.
Oo.
Bir tane vurup kaçmak istiyorum her zaman. Hiçbir zaman olmuyor. Ver ultiyi. Ultiyi vermedim ya bilerek.
Spike A'da düştü.
Keşke versin, hiçbir şey değişmedi. Hayatta sen hala. Viper ölmedi.
Spike yerleştirildi. Kalan son.
O ne lan öyle? <laughs> Lol. Adamlar şu an döndü döndü şarkısını söylüyor Beko.
Hadi ya.
Döndü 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 diyorlar.
Deniz Rutti dördüncü ayını kutlamış. Deniz dördüncü ayını kutlu olsun. Çok teşekkür ederim Deniz, izle. Adam yakın cross'uyla takılıyor burada.
All down.
Sağda sağda direkt.
Jett is low.
Ama close.
K N G'de ya, K N G'de.
Spike A'da düştü.
Kanka Heaven vuruyor ama. Guys, Heaven. Nice. One more Heaven.
Çok kontrolsüz gittik ya. Aşırı kontrolsüz gittik.
Evet, inanılmaz kontrolsüzlük, kontrolsüzlük döner.
Backside'e bakan yoktu. Sol, herkes sola yürüdü aynı anda falan.
O zaman B'ye bir tek attım, yaz bana bir tek. Hakemde o şeyden çıkıp atacağım.
Uzakta.
Oğlum.
I need heal bro.
Sage is low.
We should go A or B.
Sakızı çıkardım yarraydınız, bunu yapmayacaksınız.
Sage has no armor. Sage has no armor. Killjoy is on A. Let's go B.
Killjoy, Killjoy is on A.
Yeah, let's go B.
We can, we can go back actually.
Yeah, okay.
I guess we go.
<laughs> Ne olur öyle ya, ne olur öyle ya. on beş dakika sürdü falan.
What?
Default.
Ayakta kalan son oyuncu.
Backside.
Onu açma işte scope amına koyayım. Zoom shot. Hı.
Hadi lan. Attın iki tek. Aldın roundu.
Son otuz saniye.
Attı mı iki tek Beko?
Attı at. Bakayım. Zor kanka. Yani şu pembe cross'ta da yani Özgür'den başka iyi oynayan görmedim amına koyayım. Çok zor.
Evet abi ya.
Zor. Abi ilk sen bilgisayarını ne zaman aldın? İlk derken e-spor başladıktan sonra falan. Ee, bana bir şeyden aldılar. Ortaokuldayken aldılar. Büyük bir hata olduğunu fark edip geri aldılar o bilgisayarı sonra.
<laughs>
Sonra Almanya'ya kadar hiç kendi bilgisayarım olmadı. Almanya'da aldım sonra on sekiz yaşındayken.
Nice. Close that.
Maybe one more.
That side.
Nice. Wall up. Aa, wall iniyor.
One going down.
Be clear, be clear.
Bir düşman kaldı.
Oh no, my bad.
Heaven, heaven, close heaven.
Hı?
Sert psikoloji. Bir anda big rip.
Ne görecekler?
Yakın.
Şimdi çürü.
Hmm, okay bro, okay.
C T'yi alacağım.
Al.
Geçecek var mı şuradan? Ona göre vergi alacağım şuradan.
<laughs> Al. Al sana vergi. Kapattım senin vergini.
Under tube. Of.
I'm gonna kill.
Bir düşman kaldı.
That. Ee, kitchen. Arkadan adam vurmak çok zor değil mi ya?
<laughs> Aynen kanka. Ara sorular.
Savundum, savunmadım, savundum. Hayır, savunmadım. Oy.
Biri Heaven, biri sana yakın.
Evet evet. Dönüyor etrafında. Atlayacağım mı?
Ekledim kanka sana.
City going city.
Linkledim bitti. Aynen orada.
Saldıranlar kazandı.
Eforsuz muydu bu?
Eforsuz. Hemen seri ben şu Phantom'ı değiştirip geliyorum.
Eforsuz bebeğim. Okey yavrum.
Çünkü kesinlikle benim stilim değil yani.